Bayrak Grup 1994 yılında Bursa'da kurulup PVC ve alüminyum kapı pencere işleme makineleri imalatı ile Türkiye'de ve dünyada ismini duyurmayı başardılar. Paloma markası Taha Bayrak makineleri ile çok sayıda ülkeye ihracat yaparak kendi alanında bir ilk oldular. Üretim kalite dalındaki ödüle layık görülen Sayın Şahin Bayrak'ı bir kez daha kutluyor ve kendilerine ödüllerini vermek üzere Doktor Zahit Hakan Ekim Başkanımızı kürsüye davet ediyorum.
Bundan sonra biz de daha gayretli çalışacağız. Mücadele edeceğiz. Arkadaşlarım adına aldığım bu ödüle layık olmaya çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı başarılı hizmetleriyle, idari ve medikal alandaki tüm çalışmalarına yönelik sundukları eğitimlerle tüketiciyle SOS Altın Kalite Ödülüne layık görülen ilk özel sağlık kuruluşu Avrasya Hospital, Türkiye'nin onkoloji merkezi olan ilk hastanelerden birisi oldu.
Seyfullah Türksoy Bey'e, İpek Yolu'na çok çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlık, mutluluk ve huzurlu bir günler diliyorum. Saygılarımla.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Sayın Bakan, buyurun lütfen.
Efendim hepinize saygılar sunarım. Adalet Bakanımı karşımda bulmuşum. Neyi hatırlatırım? 19 Mayıs'ta yeni sigara kanunu yürürlüğe girecek. Yani yeni yasaklar var. Şu anda kahvehaneler dışında hemen hemen her yerde, kapalı yerde sigara içilmesi yasaklanacak. Önce gençlerimize, sonra diğer içenlere daha sağlıklı bir yaşam için. Bu yasanın çıkmasında Sayın Başbakanımızın büyük bir gayreti oldu. Komisyon Başkanı Cevdet Erdöl Bey'in, Profesör Doktor çok çok büyük gayreti oldu. Ve hakikaten son derece yararlı bir yasa. Yasa aynı zamanda RTÜK'e de çok büyük görevler veriyor. Sigaranın zararları konusunda televizyonlarda eğitim yayınlarının olması lazım. Yani o ıvır zıvır, hiç incir çekirdeğini doğurmayan yayınlara saatler ayrılırken sağlığa önem verecek yayınlarda. Aynı şekilde iş dünyasının buna sahip çıkacağına inanıyorum. Çünkü ben kampanyayı yürüttüğümde zamanında iş dünyası sahip çıkmıştı.
Bu mutlu günü bu şekilde mutlu bir haberle <laughs> noktalayayım dedim. Tabii içmeyenler için nokta. Bize gelecekte sağlıklı Türk nesilleri gerekiyor. Hepinize saygılar sunarım.
Sayın Bakanımıza saygıyla, sevgiyle. Efendim şimdi iki hanımefendi konuğumuz var. Bu iki hanımefendi konuğumuza Sayın Adalet Bakanımız çok uzaklardan geldikleri için Türk centilmenliğinin ifade anlamında birer buket çiçek hediye edecekler. Sayın Canışbek Bakiyev'in eşi hanımefendiyi huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Aynı şekilde Gagauzya Cumhurbaşkanı eşi hanımefendiyi buraya davet etmek istiyorum. Sayın Bakanımız kendilerine buraya teşrif ettikleri için birer çiçek takdim edecekler. Her iki hanımefendiyi Sayın Bakanımız çiçekle teşekkürlerini ifade edecekler. Alkışlarla bu unutmaz hediyeyi teşekkürlerimizi sunuyoruz Sayın Canışbek Bakiyev, Sayın Gagauzya Cumhurbaşkanı eşi hanımefendileri.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem. Benim gözüm sende. Yalvarırım ne olur, başka birini sevme. Ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende. Yalvarırım ne olur, başka birini sevme. Ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende. Ömür boyu bekledim, belki seversin diye, başkasını istemem. Benim gözüm sende. Ömür boyu bekledim, belki seversin diye, başkasını Istemem, benim gözüm sende.